Hepinize merhaba dostlar. Bu videoda sizlere telefondan para kazanabileceğiniz en iyi üç uygulamayı tanıtacağım. Ama videoya geçmeden önce kanalıma halen abone değilsen abone olmayı ve bildirim çanına basmayı unutma. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere telefondan para kazanabileceğiniz üç uygulamayı göstereceğim. Bu uygulamalar gerçekten ödeme yapıyor ve uğraştığınız zaman gerçekten güzel sonuçlar elde edebileceğiniz miktarlarda para kazanabilirsiniz. Sizin için internetten para kazanabileceğiniz videolar çekiyorum arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Tabii çektiğim her videoyu. Çünkü aralarda önemli yerlerden bahsediyorum ama genelde video izlenmeleri bir buçuk dakikada kaldığı için siz önemli yerleri göremiyorsunuz. Bu yüzden konuyu öğrendikten sonra hemen videodan çıkmayın. Lütfen sonuna kadar izleyin çünkü gösterdiğim tüm videolarda para kazanma şansınız var. Ne kadar uğraşırsanız o kadar çok kazanırsınız. Evet, size bu hatırlatmayı da yaptığıma göre şimdi videoya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk uygulamamızın adı Bounty arkadaşlar. Burada anket yapıyorsunuz, görev yapıyorsunuz ve bunlardan belirli paralar kazanıyorsunuz. E, bunu daha önce duymuş olabilirsiniz ama gerçekten e, en çok ödeme yapan para kazandırma uygulamalarından biri Bounty. Buradan bir görev yapıyorsunuz. Konumunuzdaki firmalar bazı görevler veriyor. Bu görevleri yaptıktan sonra bu görevleri yaptığınız için size belirli ücretler veriyorlar. E, bu uygulamadan günlük en az yüz lira kazanabilirsiniz. Ama e, nerede yaşadığınıza bağlı tabii. Çok işlek bir semtte yaşıyorsanız daha çok görevler oluyor. Daha yüksek miktarlarda da para kazanabilirsiniz. Ama yani e, ne kadar uğraşırsanız o kadar çok para kazanırsınız. Ama böyle orta seviyede bir uğraşınız olduğu zaman günümüm, günlük minimum bu uygulamadan yüz lira kazanabilirsiniz. Zaten görmüş olduğunuz gibi on yedi bin yedi yüz on sekiz tane yorumlama var. Gerçekten para kazandıran bir uygulama. dört nokta bir yıldız almış. Böyle gördüğünüz gibi zaten yıldızlar olumlu yönde. Ee, bu şey, bu uygulamadan siz de para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Demiş olduğum gibi ne kadar uğraş verirseniz o kadar çok kazanç elde edersiniz. Ee, ilk başta girip kaydolduğunuz zaman Bounty'ye ilk başta önünüze görevler çıkmayabilir. Ee, siz zamanla şey oldukça, zamanla sisteme adapte oldukça sizin önünüze daha çok görev çıkacaktır. Mesela ilk kaydolduğunuz bir tane görev çıktı. Ama siz o görevleri yaptıkça sizin görev sayınız artacaktır ve daha çok kazanç elde edebileceksiniz. Diğer uygulamamız da gerçekten yan, e, çok iyi paralar kazandırabilen, böyle sizi sevindirecek rakamlara ulaştırabilen Yandex Toloka arkadaşlar. Bun, bu uygulama sayesinde de telefondan para kazanabilirsiniz. yüz elli sekiz bin sekiz yüz elli üç tane yorumu var, dört buçuk tane yıldız almış. Gerçekten güzel gelirler elde edebileceğiniz bir platform. Yandex'e ait zaten. E, burada da kend-, size görevler veriliyor. Bu görevleri yaptığınız zaman, e, size belirli miktarda paralar veriyor. E, buraya kaydolduktan sonra da zaten aynı Bounty'deki gibi ilk başta önünüze bir şeyler, hani görevler çıkmayabilir. Ama siz o görevleri yaptıkça önünüze görevler çıkacak ve bu görevleri tamamladıkça önünüze daha, önünüze daha iyi kazanç elde edebileceğiniz görevler çıkacak.
Demiş olduğum gibi asla ve asla unutmayın, ne kadar çok uğraşırsanız o kadar çok kazanç elde edersiniz. Google Play'de yok sadece bu uygulama, App Store'da da bulunuyor. Bounty de App Store'da da bulunuyor. Yani tüm marketlerde bu gösterdiğim iki uygulama. dört nokta dört yıldız almış. Zaten yorumları buradan görüyorsunuz. E, buradan ne kadar uğraş verirseniz o kadar güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Şöyle zaten e, görevleri görebiliyorsunuz siz. Metinler basit görevler işte bak. Ücretleri görüyorsunuz ve ödeme yöntemleri Papara. Papara gerçekten e, artık kullanmayanınız yoktur diye düşünüyorum. Papara'dan bu servisten para çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, isterseniz bir sonraki e, para kazandıran uygulamamıza geçelim. Bir sonraki para kazandıran uygulamamız Artı V arkadaşlar. Artı V'yi belki daha önce hiç duymamış olabilirsiniz ama Artı V de gerçekten güzel paralar kazandırıyor. İsterseniz sizden biraz bunun nasıl döndüğünü anlatayım. Burada yaptığınız alışverişlerden bonuslar kazanıyorsunuz. Şöyle ya, ekranı yakınlaştırarak göstereyim sizlere. Mesela örnek veriyorum. yüz liralık bir AliExpress alışveriş yaptığınız zaman sekiz lira seksen beş kuruş geri ödeme alıyorsunuz. Yani şöyle düşünün. İşte örnek veriyorum, evdeki biri, e, bu babanız olabilir, anneniz olabilir ya da herhangi bir tanıdığınız olabilir. İşte e, Trendyol'dan üç yüz liralık bir alışveriş yaptı. Bu üç yüz liranın yüzde ikisini siz kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle düşünün, etrafınızdaki alışveriş yapan kişilere kendi linkinizi yönlendirerek işte alacağı şeyleri kendilerinize so- size sordukları zaman e, ben benim verdiğim linkten alın diyerek buradan güzel sonuçlar, güzel paralar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Artı ve gerçekten çok iyi kazançlar elde ettirebiliyor. Şöyle düşünün, on bin liralık bir alışveriş yaptı birisi ve buranın, bunun yüzde ikisi sizin. Gerçekten güzel rakamlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Tabii önemli olan çok sık alışveriş yapan kişilere bunu e, vermek. Bu şekilde e, geri dönüşler alacaksınız ve güzel maddi sonuçlar elde edeceksiniz arkadaşlar. Artı ve e, para kazandırma konusunda gerçekten çok iyi. Çünkü birçok platformda sponsorluğu var. Yani sponsorluğu dediğim o platformlardaki alışverişlerin hepsini destekliyor. Yani şu anda kullanılan uygulamaların neredeyse hepsinde, alışveriş yaptığınız uygulamaların neredeyse hepsinde geçerli. Bu uygulamadan bu şekilde para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit bir yöntem. Buraya gidiyorsunuz, kaydoluyorsunuz, profilinizi oluşturuyorsunuz ve alacağınız şeylere linkini kısaltıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bu şekilde para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Parayı da istediğiniz ödeme I B A N'la, banka transferleriyle, bildiğim kadarıyla Papara'nın da olması lazım. Papara'dan da para çekebiliyorsunuz arkadaşlar. E bir de bir para çekme limiti vardı. Yanlış değilsem yetmiş ile yüz arası bir şeydi. O bonus dolduktan sonra hemen paranızı çekebiliyorsunuz. Gerçekten güvenilir bir uygulama. Ben uzun yıllardır kullanıyorum. iki bin dört yüz tane yorumlaması var zaten. dört yıldıza yakın bir puanı var.
Pek çok kişi bilmiyor bunu ama yaptığınız alışverişlerden bu şekilde para kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Halen kanalıma abone değilsen kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini basmayı unutma. Video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutma. Ve eğer istersen bu uygulamaların hepsini sana teker teker telefondan ekran kayıtlı bir şekilde nasıl yapabileceğini gösterebilirim. Eğer bunu yapmamı istiyorsan bunu benimle yorumlarda paylaşmayı unutma. Bir sonraki internetten para kazan videosunda görüşmek dileğiyle, kendinize çok çok iyi bakın.